Hakkındaki yolsuzluk ve rüşvet iddialarını araştırmak için kurulan Meclis Soruşturma Komisyonu kapanma tehlikesi yaşıyor. Bugün kritik bir oylama var. Eğer AK Partili üyeler süre uzatılmasın derlerse komisyon daha ilk toplantısında tarih olacak.
Komisyonun çalışma süresi dolmak üzere.
Meclis Mayıs ayında yolsuzluk ve rüşvet iddialarını araştırmak için soruşturma komisyonu kurdu. Ancak o komisyon üzerinden 5 aydan fazla süre geçmesine rağmen hala toplanamadı. Ve şimdi kapıda çok daha büyük bir tehlike belirdi. Çünkü komisyon henüz iddiaları görüşmeye bile başlamadan kapanma tehlikesi yaşıyor.
Yarın saat 14.30'da ilk toplantısını yapacak. Gündem maddelerinden bir tanesinde diyor ki, komisyonun süresi dolduğundan çalışıp çalışılmayacağına karar verilmesi diyor. Veya süresinin uzatılıp uzatılmayacağına karar verilmesi diyor. Biz bu komisyonun çalışmasını ve sürenin uzatılmasını Milliyetçi Hareket Partisi olarak bekliyoruz.
Komisyon üyesi vekiller bugüne dek sadece onlarca klasörden oluşan iddiaları görme imkanı buldu. Vekiller fotokopi alamadı, fotoğraf çekemedi ve görev süresi uzatılmazsa yolsuzluk soruşturması tarih olacak.
Başından beri endişemiz şu ve gördüğümüz, somut yaşadığımız olay da bu. Bu komisyonu çalıştırmak istemiyor Adalet Kalkınma Partisi. Küllendirmek istiyor, rafa kaldırmak istiyor.
Soruşturma Komisyonu 16 Ekim Perşembe günü tarihi bir oylama yapacak. O gün komisyonun görev süresinin uzatılıp uzatılmayacağı kararlaştırılacak. Yolsuzluk Komisyonu'nun muhalefet partili üyeleri endişeli. Çünkü 15 kişilik komisyonun 9 üyesi AK Partili. Onlar komisyonun hiç çalışmadan kapatılabileceği endişesini taşıyor.
Partimin vermiş olduğu görevi yerine getirmek istiyorum. Ama buna imkan bulamıyoruz. Bu komisyonu çalıştırmıyor Adalet Kalkınma Partisi.